Roma döneminde ya da Bizans döneminde yaşanan bir alanın bir sokak kesiti var burada.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi kentin tarihi değerlerini korumaya devam ediyor. Marmaray şaft kazıları sırasında gün yüzüne çıkan Bizans ve Roma dönemine ait kalıntılar Sarayburnu Parkı'nın ikinci etap çalışmalarıyla İstanbulluların ziyaretine hazırlanıyor.
İkinci etapta 2009 ve 2011 yıllarında Marmaray kazılarında Sirkeci İstasyonu'ndan çıkan kalıntılar. Birinci kısımda 2011 yılına ait Bizans dönemi kalıntıları, diğer kısımda da 2009 yılına ait Roma dönemi kalıntıları var. Tabii özgün yerlerinde teşhir edilemedikleri için yaklaşık 10 yıldır burada depolanmış vaziyette duruyordu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak bu mevcut parkı düzenlerken bu arkeoparkın da düzenlenmesi için çalışmalara başladık. Arkeolog ekiplerimizle birlikte kurul onaylı projemizle mevcut Marmaray çalışmaları esnasında taşınan kalıntıları yerlerinden alarak ilk çıktıkları şekliyle burada bir araya getirdik. Şimdi yakın zamanda parkın geri kalan kısmını, peyzaj alanını tamamlayarak halka açacağız ve şu anda burada görmüş olduğunuz çalışmaları da vatandaşın seyredebileceği, izleyebileceği, arkeoloji öğrencilerinin gelip burada çalışmalara iştirak edebileceği şekilde devam edecek. Burada işte duvarlar, kolonlar, su kanalları, sütunlar ve havuzlarla birlikte o dönemin yaşantısını yansıtacak bir çalışma olacak burada.
16 milyon için çalışıyoruz.